Selamlar herkese. Bugün Konya Tarım Fuarı'nın ikinci günündeyiz. John Deere standındayız. Sizler için 7R 310 inceleyeceğiz. İsterseniz traktörün önünden başlayalım. Motor bilgilerini verelim. Traktörümüz 6 silindir, 6 silindirli 9 litre motor hacmine sahip motor bulunmakta üzerinde. 1600 devirde maksimum 1452 Nm torka kadar çıkabilmekte. 310 yazdığına aldanmayın. Traktör minimum 342 beygir, maksimum İPM kontrolü ile 352 beygire kadar da çıkabilmekte. Bu İPM kontrolü nakli işlemlerinde olsun, PTO kullanımlarında olsun, traktörün zorlandığı bölümlerde kendi otomatik olarak devreye giren bir sistem. Ön süspansiyonumuz bulunmakta. Bu ön süspansiyonumuz ön TLC diye de geçebilmekte. Bu frenli ön aks süspansiyonu. Yük ve hızlara göre kendine ayarlayabilmekte. Ön 3 nokta askı sistem ve ön PTO da bulunmakta aynı zamanda. Ön PTO 1000 devir seçeneklerini bize sağlamakta. 1900 devirde 1000 devir seçeneklerini bize sağlamakta. 3 nokta askı sisteminde 3100 kilograma kadar da kaldırma kapasitesi bulunmakta. Aydınlatma sistemi olarak da 360 derece bir aydınlatma sistemiyle bize maksimum performans sağlıyor aynı zamanda. Bu Gen 2 modeli yeni sürümlendirilmiş bir model. Gördüğünüz üzere yan ızgara sistemleri olsun, havalandırma sistemleri olsun, traktöre hem estetik bir görüş sağladı hem de daha iyi bir soğutma performansı sağlamakta. Burada SCR teknolojisi katalitik konvertörün bulunduğu bir sistem bulunmakta. Traktörümüzde 26 litrelik bir AdBlue kapasitesi bulunmakta. 513 litrede yakıt kapasitesi bulunmakta.
Bakmaya geldim. Ya buraya gezmeye gelmedin mi?
13 kilograma kadar kaldırma kapasitesi bulunmakta. Arkada 10 adet hidrolik valf çıkışı bulunmakta aynı zamanda. Kabin süspansiyonunu gösterelim abi. Kabin süspansiyonu bu şekilde. Bu HCS sistemi dediğimiz kabin süspansiyonu ön TLC ile beraber senkronize bir şekilde sağlayarak aynı zamanda havalı olma özelliğiyle, havalı bir kabin süspansiyonu olması özelliğiyle bize maksimum bir konfor sağlamakta. Arkadan anlatacaklarımız bu şekilde. Zaten gayet heybetli de durmakta arka tarafta. Çamurluklardan bahsedelim biraz da. Hidrolikleri indirip kaldırdığımız ve PTO aktif edip kapattığımız tuş burada bulunmakta. Aynı zamanda içerideki ekrandan belirlediğimiz bir damper çıkış valfini de buraya atayıp buradan da kullanabilmekteyiz. Bu özelliklerin aynısı sağ taraftaki kabin çamurluğunda da bulunmakta. Arkadan da zaten aydınlatma sistemi olsun, stop farlar olsun. Çok estetik bir görünüşü var. Evet, kabin içerisine geçtik. 7R 310'un kabin içerisindeyiz. 5 basamakla 6. basamakla beraber kabin içerisine erişim sağladık. Ön taraftan bahsedecek olursak görüş açısında yani gerek tekerlek büyüklükleri olsun ve kaput tasarımı olsun gayet bir beygirine göre güzel bir görüş açısı sağlıyor bizlere. İleri geri shuttle'ımız bu şekilde burada bulunmakta. Elektronik bir shuttle, dokundurarak geçiyor. Sinyalimiz, selektörümüz, kornamız burada bulunmakta. Silecek sistemlerimiz de burada bu şekilde.
Kontağımız burada. Aynı zamanda direksiyon kademeli bir şekilde inip kalkabilmekte. Burada Command Pro sistemi dediğimiz EVT şanzıman, John Deere'ın şanzımanı. Aynı zamanda burada tüm kontrolleri sağlayabilmekteyiz. İleri geri şeklinde yavaşlanmaları ve hızlanmaları kontrol ediyoruz. Aynı zamanda bu tekerlek vasıtasıyla belirlediğimiz hız kademesinde daha fazla ilerletip buradaki sesi de duyacağınız üzere maksimum belirlediğimiz hıza ulaşabilmekteyiz. Bunun tam tersi yönünde bunu geri tık yapınca fren kullanmadan motor freniyle geri yavaşlayabilmekteyiz. Üzerindeki tuşlandırmalardan bahsedecek olursam A, B ve arkada CD olarak 4 farklı konfigürasyon atama tuşlarımız bulunmakta. Bunların hepsini çeşitlendirebiliyoruz. Bu konfigürasyon atama tuşları örneğin hidrolik indirme kaldırma olsun, sırabaşı yönetim sistemleri olsun. Bunların hepsine bu ekrandan atama yapabilmekteyiz. Burada damper çıkışlarını kontrol ettiğimiz bir ünite bulunmakta. Buradaki tuşumuzda ise traktörümüzün ileri geri hassasiyet tepkimelerini bu tuştan kontrol edebilmekteyiz. Yavaş mı kalksın, seri, orta mı, seri mi bu tuştan kontrol ediyoruz. Buradaki tekerlekten de daha yeni söylediğim gibi hızlanma vites hızımızı da belirleyebiliyoruz. Şu tarafı gösterecek olursam yine sizlere 10-11 şeklinde yine farklı kullanımlar sağlamakta bize. Kısa yol atamaları olsun, damper çıkış kontrolleri olsun, buradan hepsini yönetebilmekteyim. Burada joystick dediğimiz bir tuş bulunmakta. Command Pro kumanda çubuğu kilitli devre dediği ekranda zaten bize bahsetti. Park frenimiz bulunmakta. Hidrolik kontrollerimiz ve aynı zamanda yine hidrolik kontrollerimizi buradaki ikinci joystick'ten de yapabilmekteyiz. Otomatik dümenleme sistemimiz, 4 çekerimiz, otomatik 4 çekerimiz, diferansiyel ve otomatik diferansiyel kilidimiz yine burada bulunmakta. Burada el gazımız ve iki farklı devir sabitlememiz bulunmakta. Buradaki kısımda ise teyip erişimlerimiz olsun, klima olsun, eller serbest şekilde Bluetooth teybi ile beraber telefon konuşmalarımız olsun, hepsini buradan kontrol edebilmekteyiz. Dörtlü flaşörümüz, parklarımız, belirlediğimiz aydınlatma sistemleri, tepe lambamız yine buradan kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda traktörümüzün ön kuyruk milini, arka kuyruk milini aktif ettiğimiz kısım da burada bulunmakta. Buradaki tekerlekten de hassasiyetimizi buradan belirliyoruz. Hatta şurayı da gösterelim. Ben şeyi çevirdikçe bizim belirlediğimiz maksimum hassasiyette arkayı kontrol edebilmekte. Buradaki numaralandırma yine tuşlar farklı atamalarda kullandığımız. Mesela burada şimdi şanzıman ayarları olsun. Hepsini yine aynı zamanda bu ekrandan da görebiliyoruz. Yani hidrolik valfler için bize çok büyük bir kullanım kolaylığı sağlamış. El altında olması için her farklı yönden bize bir atamalar sağlıyor. <clears throat> Kolçakta burada da bir gözümüz var böyle. Gayet derin ve içerisinde çakmaklık da bulunmakta. Ergonomi açısından bize güzel olanaklar sunuyor traktör. Burada bir su şişesi vesaire koyabileceğimiz bölüm. Havalandırma menfezleri. AUX kablomuz, USB çıkışımız burada. Arkaya ekipman taktığımızdaki elektrik ihtiyaçlarını karşılaması açısından buradaki elektrik soketimiz ve aynı zamanda çok detaylı yine elektrik soketlerimiz burada bulunmakta. Aynaları ayarladığımız joystick burada. Mesela şu an sağ aynayı ayarladım. Aynayı uzatıp kısaltıyorum mesela şu an. Pnömatik bir şekilde aynayı uzatıp kısaltabiliyorum. Bu elektronik. Yine ayna ayarında şu an sağ konumda bu şekilde ayarlayabiliyorum. Bu traktörün en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de teleskopik bir şekilde aynayı uzatıp kısaltma. Mesela şu an solda sağ aldım. Pnömatik bir şekilde aynayı uzatıp kısaltabiliyorum. Çünkü traktör çok büyük olduğu için bana daha iyi bir erişim kolaylığı sağlaması lazım. Yani inip elimle oradan uğraşmadan buradan elektronik bir şekilde halledebiliyorum. Yine burada teyip üstünde bir saklama gözümüz bulunmakta. Yine burada da gayet derin bir saklama gözü bulunmakta. Traktör ergonomi açısından bize çok fazla olanak sağlıyor. Burada da bir buzdolabımız bulunmakta. Gayet yeterli bir derinlikte bir buzdolabı. Hostes koltuğu açısından da çok geniş ve ayrıca benim şu an olduğum koltukta da sağa tamamen dönüş yaparak yani şu şekilde çok rahat tarla işlerimi gerçekleştirebileceğimi söyleyebilirim sizlere. Burada yine arka ekipmanların daha mesela kablo vesaire uzattığımızda daha alttan bir erişim sağlayarak daha kolay bir buraya takmak için bir erişim gözü var orada. Burada da ekrandaki yapacağımız ayarların kısa yolları var. Mesela uydu sistemi şu an bu traktörümüzde bulunmuyor. Şu an Türkiye'ye göre tüm opsiyonlar alınmış bir traktör değil. O yüzden çeşitli opsiyonlar da bulunmakta. Buradaki tuşlardan ekrandaki kısa yol verilerine ulaşabilmekteyim. Örneğin ben mesela bu tuşta motor devirlerini görebilmekteyim. 2150 devir ayarlanmış maksimum motor devri. Bu devir sabitleme birimiz ve devir sabitleme 2'yi de yine 2150'ye sabitlemişler. Ve ben bunu istediğim şekilde değiştirebiliyorum. Mesela devir sabitleme 1'i 1900 devire ayarladım. Bunlar da yine farklılık gösterebiliyor bizlere. Ön PTO ve arka PTO'nun PTO devirlerinde yine ekranda dijital bir şekilde görebiliyorum. Egzoz filtresi temizliği dediğim gibi partikül filtresinin temizliğini de görebiliyorum. Kabin havalı süspansiyon, hatta şu anda dışarıdan da sallıyorlar. Çok ergonomik ve konforlu bir kabini var. <clears throat> Şöyle geri çıkalım. Dediğim gibi kısa yol tuşları burada. Ben daha rahat bir erişim sağlayabiliyorum. Burada yük derinliğini kontrol ettiğimiz maksimum kaldırma, indirme hızımız, kaldırma hızımız, şu anki bulunduğu pozisyon konumumuz. Mesela şu an kaydıran tekerlekten de kullanıyorum. Derinliğimizi oradan kontrol edip görebiliyorum. Aydınlatma sistemlerine şöyle kısa yol tuşuna bakacak olursam tüm aydınlatma sistemlerini iki farklı şekilde buradan kontrol edebiliyorum yine.
Buradan klima ayarlarına erişebiliyorum. Kuyruk mil ayarlarıma erişebiliyorum. iTech teknolojisi yine bu joystick ile ilgili. Yani nasıl desem sizlere, sıra başı yönetim sistemi diyebilirim. Atamalar yaparak sıra başına geldiğimizde tek tuşla arkadaki ekipmanı kaldırıp motor devir sabitlemeyi kapatıp PTO'yu kapatıp tekrar sıra başına girdiğimde, hidroliği indirdiğimde bunların hepsini devreye alan bir sistem, iTech sistemi bu şekilde. Evet, şu anda fuarın yoğunluğundan dolayı böyle yüzüstü güzel bir anlatım yapmaya çalıştık sizlere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.